Merhaba sevgili boğa burçları. Assyranta kanalıma hoş geldiniz. 2024 yılı burç yorumunuzu yapacağım. Hepimize mutlu yıllar diliyorum. Dilerim 2024 yılı sağlık, huzur, sevgi, bolluk, bereket ve barış getirsin diyorum. Ve açılımınıza başlıyorum. Sizler de hazırsanız yükseleni, güneşi ve ay burcu boğa olan tüm boğa burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım koskoca bir yıl boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Evet sevgili izleyicilerim, birinci destemi genel açılım yapacağım. İkinci destemize iş, meslek, kariyer olarak açılımını yapacağım. Üçüncü destemizi de sağlık olarak açılım yapacağım. Evet, ilk önce sağlık ve iş, meslek, kariyer kartlarımızı buraya almak istiyorum. İlk önce genel bir açılımımıza bakalım. Ve en doğru bilgiyi sizlere ulaştırabilmeyi niyet ederek açılımımıza başlayacağım sevgili izleyicilerim. Neyi bilmeniz gerekiyor? Neyi öğrenmeniz gerekiyor? Umarım hepsini teker teker minik bir öngörüde bulunur kartlarımız. Zaten biliyorsunuz haftalık burç yorumları da yapıyorum. Aylık burç yorumlarınızı da yapıyorum. Yine onlara daha detaylı bakacağız inşallah. Ama şimdi koskoca bir yılı bakalım. Neler bekleyecek bizleri?
İmparatoriçe, Kupa altılısı, Kupa yedilisi, Para dokuzlusu, Adalet, Kupa kralı, Para kraliçesi, Kupa prensi, araba ve parası. Evet sevgili izleyicilerim, kartlarımızı düzenleyelim, düzgün düzgün anlatalım. Evet, 2024'e başlarken gayet görkemli başlıyorsunuz gözüküyor. Belki bir kariyer değiştirebilirsiniz, belki bir görüntünüzü değiştirebilirsiniz. Daha da güzelleşeceğiniz, herkesin gözüne daha da büyülü gözükeceğiniz bir hal, bir tavır içerisinde gözüküyorsunuz sevgili izleyicilerim. Sanki böyle elinize bir fırsat geçecek, geçmişten bir fırsat ya da geçmişten biriyle konuşacaksınız da size bir fırsat, teklif gelebilir, size bir şans verilebilir. Bir seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Hani birkaç teklifle gelebilirler de o teklifin içinden sanki bir tanesini seçeceksin diye bir teklif sunulabilir sevgili izleyicilerim. Bu seçeceğiniz her neyse sizi o kadar rahatlatacak ki. Yani geçmişten akrabalarınız olabilir, iş yeri olabilir. Belki bir proje yapıyorsanız o projeden gelebilir. Böyle bir sanki bir destek var sevgili izleyicilerim size ve bu ışığınızı çok parlatacak sizin. O kadar görünür, o kadar bir görkemli olacaksınız ki insanlar size bakınca fark edileceksiniz ya da insanlar tarafından fark edileceğiniz bir iş yapacak olabilirsiniz. Veya da bir ilişki, öyle güzel bir ilişki alacaksınızdır ki geçmişten bir ilişki ama size bir teklifle sunabilir ve o kişiyi sanki sizin nasıl desem o kadar çok istiyor olmalısınız ki o kişiyle de birlikte olmayı, belki bu ilişkiyi ise düşündüğünüz, hani genel bir açılım yapıyorum ama siz kendinize bu kişi hayatımda olsa benim bütün dünyalar benim olur dediğiniz biri varsa sanki o kişiyle bir konuşma gerçekleştireceksiniz de bir anlaşma yapacaksınız. O da size zaten büyük bir kısmet gözüküyor sevgili izleyicilerim. Doğru düşünüyorsunuz, doğru biliyorsunuz yani. Eğer bu kişiyle birlikte olursam o benim büyük hani hazinem dediğiniz bir kişiyle bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Ve bir konuda çok rahat edeceğiniz bir durum var sevgili izleyicilerim. Sanki Bir haksızlık yapılmış olabilir size. Kendinize haksızlık yapıldığını hissediyor olduğunuz bir durum varsa o sanki o durumlar düzelecek gibi. Bir gardınızı aldığınız, haklılığınızı savunduğunuz bir durumunuz varsa bu haklılığınız ortaya çıkacak bu sene. Ya da mahkemeyle ilgili konunuz varsa o mahkemede sizin haklılığınız ortaya çıkacak gözüküyor. Belki de miras bir konunuz var. Miras işleriyle ilgili bir konunuz vardır. Sizin hak ettiğiniz neyse onu alacağınız gözüküyor. Veya da birinden bir adalet bekliyorsanız, ilahi adalet bekliyorsanız o da gerçekleşecek olabilir. Bir şeyler sanki yoluna gireceği gözüküyor ilk 6 ayı boyunca sevgili izleyicilerim. Bir imzalık durumunuz varsa, bir anlaşma, bir evlilik gözüküyor veya da bir anlaşma varsa, yani bir şeylerde bir anlaşma, bir el sıkışma var sevgili izleyicilerim. Belki bir projedir, belki bir ev alma, hani imza ile ilgili bir şey, bir gayrimenkul edinebilirsiniz. Veya da dediğim gibi evlilik olabilir. Çünkü adalet, gidiyorsunuz, imza atıyorsunuz, imzalık bir durumunuz var. Rahat, böyle huzurlu bulduğunuz biriyle sanki bazılarınız evleniyor gözüküyor ve çok da mutlu olacağınız bu hayat yolculuğunda hayatınıza alacağınız kişi her kimse sizi o kadar mutlu edecek ki. O kişi de toprak grubundan gözüküyor. Belki yükselenidir, belki ay burcudur bilmiyorum ama haritalarında belki de bir toprak burcu bulunan, yoğunlukta toprak burcu olan birisi olabilir. Su burcu da olabilir toprak yoğunluk olsa da. O kişiyle o kadar mutlu olacaksınız ki size büyük bir kısmetmiş eğer evlilik düşünüyorsanız. Çıktığınız yolculukta çok büyük bir mutluluk elde edeceğiniz gözüküyor. Veya da bir yolculuğunuz varsa, bir taşınmanız varsa, başka bir şehre taşınacaksanız ikinci yarısı taşınacağınız gözüküyor. İlk zamanlar böyle bir ilişkiyi, bir anlaşma, bir şeyler yapıyorsunuz. İkinci yarısında da sanki artık evlendikten sonra kısmetiniz, hani o kısmetiniz kimse kısmetiniz olan kişiyle evleniyorsunuz gözüküyor. Bu Haziran ayı gibi, Haziran, Temmuz ayı gibi. Belki Mayıs da olabilir sevgili izleyicilerim. Yani Haziran gibi gözüküyor ama yani sanki çok mutlu olacağınız gözüküyor ve çok huzurlu birisi size, çok huzurlu bir evliliğiniz olacak eğer evlilik düşünüyorsanız. Ama bu geçmişten biri, dediğim gibi çok geçmişten gelen birisi gözüküyor. Evet, eğer ki böyle bir Ailenizle ilgili bir sorunlar varsa, evliyseniz beni izleyen, hani ben evliyim diye izliyorsanız, evliliğinizde bir problem varsa, duygusal boşlukta gibi veya maddi bir boşlukta gibi öyle bir sıkıntılarınız varsa maddi manevi sorunlarınızı çözeceksiniz. Bakın zaten iki tane kısmetiniz çıkmış sevgili izleyicilerim. Balıkları görüyor musunuz? O balığı göreceksiniz. Size bir bayan ya da bir bayan figürü olabilir ama daha çok bayan gözüküyor. Bir bayan figürü sizin o kısmeti görmenizi sağlayacak. Bir şeyleri fark edecek. Bu kişi anneniz olabilir, kız kardeşiniz, ablanız veya teyzeniz, halanız, anneanne, babaanne gibi veya çok sevdiğiniz bir bayan arkadaşınız size bir destek sağlayacak da sanki bir şeylerin farkına varmanızı sağlayacak, bir şeyleri görmenizi sağlayacak gibi gözüküyor. Çünkü siz göremiyorsunuz. Başınız başka tarafta, yani kafanız o kadar dağınık ki göremediğiniz şeyi bir bayan figürü size destek sağlayarak o kısmeti ayağınızın dibinde olduğunu gösterecek. Bakın iki kısmetin arasında bir bayan oturuyor ve elindeki tuttuğu parayı görüyor musunuz? Maddi durumdan rahatlayıp bir huzura kavuşacağınız gözüküyor. Ve çıktığınız yolda büyük paralar, kocaman bir para, yani büyük paralar kazanacağınız gözüküyor. Belki yurt dışı işiniz vardır, belki şehirler arası bir işiniz vardır. Git gel yapacağım derken gerçekten de yorulacaksınız ama çok büyük miktarda hak ettiğiniz parayı kazanacağınız gözüküyor. Evet, bu genel açılım böyleydi sevgili izleyicilerim. Şu an kısa kısa çok fazla video uzardı. Belki daha uzun da uzatabilirdim ama zaten iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakacağım birazdan. Bir de sağlığa da bakacağım. Genel olarak böyleydi. Yine haftalık ve aylık burç yorumlarımıza devam edeceğiz. Ayrıntılı ayrıntılı gün gün bakarız yine. Yıllığınız böyleydi. 2024 yılı inşallah çok çok güzel geçer. Evet, şimdi bir de iş mesleğimize bakalım. İşimiz, mesleğimizde, kariyerimizde neler geçireceğiz? Hayatınızdaki bayanlara dikkat edin, size çok büyük bir fırsat sağlayacağı gözüküyor. Bunu söyleyebilirim en azından. Bakalım iş konusunda neler olacak? Bu çıkmış ya, almak istedim. Neden bilmiyorum. Çok yamulmuş. Evet, duymanız, bilmeniz gereken, almanız gereken mesajlar neyse en doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek tekrar başlıyorum.
Bakalım hangi kart düşmüş? Ay kartı düşmüş. Ay kartı, değnek onlusu, değnek dokuzlusu, değnek kraliçesi. Hep değneklerden gitmişiz sevgili izleyicilerim. Para beşlisi, tılsım prensi, para onlusu, kılıç prensi, büyücü ve değnek yedilisi. Evet, kartları bir ayarlayayım da iyi gözüksün. Bunlar biraz küçük galiba. Evet sevgili izleyicilerim, iş, meslek, kariyer olarak çok uzun bir yolculuğa çıkmayı düşünüyor olabilirsiniz veya çok uzun bir hayalleriniz olabilir. Bir yola koyulmak istiyorsunuz ama hani sonunu göremiyorsunuz, önünüzü göremiyorsunuz. Önüme engeller çıkar mı? Yoluma ne gibi taşlar koyarlar diye biraz endişeleriniz var, biraz korkularınız var. Ama aslında kartlarımız diyor ki sen çık yola, o çıktığın yolda her şeye rahatlıkla göğüs gerebileceksin. Çünkü bu korkular senin daha önce yaşadığın için bilinçaltına işlemiş bir konular, korkular. Aynı şeyi yaşamaktan korktuğun için birazcık endişeleniyorsun. Bu yüzden biraz sakin ol. Kendine güven, kendine inan, bu bilinçaltında olan korkularındır. Yoksa sen yapabilirsin. Çıktığın yolu rahatlıkla ulaşacağın her neyse çıkmak istediğin, iş kurmak mı, bir proje hazırlamak mı, bir terfi mi, başka bir yurt dışına gidip de oradan mı bir iş bulmak mı, çalışmak mı, orada yeniden bir hayat kurmak mı, yeniden bir iş kurmak mı, oralarda çalışmak mı, başka bir şehre taşınmak mı? Bu size biraz korkutucu geliyor ama korkma, sen çıktığın yolu uzakta olsa, görünmüyor da olsa başaracaksın diyor kartımız. Çünkü değnek onlusu üzerindeki yeşillikleri görüyorsunuz sevgili izleyicilerim. Çok zorlanacaksınız ama biraz zorlanacaksınız ama gönüllü bir şekilde isteye isteye gittiğiniz gözüküyor. Yani yapmak istediğiniz işi, projeyi çok istiyorsunuz. Veya o yerde Eğer ki uzak mesafede şehirler arası çalışacaksanız, yurt dışında çalışacaksanız istiyorsunuz, yani gayet de o yapacağınız işi istiyorsunuz. Bu konuda birazcık dedikodulara maruz kalabilirsiniz. Yapamazsın, gidemezsin diyen insanlar olabilir. Neden gidiyorsun, neden yapıyorsun? Hani hep ayağınıza böyle size kızıp da ayağınıza taş koyan, sizi engellemeye çalışan insanlar olabilir ama sizin sezgileriniz o kadar güçlü ki ne yapmak istediğinizi biliyorsunuz. Ne istediğinizden eminsiniz. Ne yöne hareket edeceğinizi biliyorsunuz. Yani her şeyi bilinçli bir şekilde istiyorsunuz yapmayı. Ama birilerini bırakıp gitmekten korkuyorsunuz veya da bu korkularınız daha çok birinin ya sizi terk etmesi ya da sizin onlardan uzak kalmanız gözüküyor kartlara göre. Evet, bu mücadeleyi vereceksiniz ama ilk 6 ay içerisinde bunlarla haşır neşir olacağınız gözüküyor. Bu korkularınızı yenince bu işinize başlayacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Dediğim gibi sezgileriniz çok açık. Kendinizi o kadar hazırlamışsınız ki her şeye atılmaya hazırsınız. Ve o planınıza, projenize başlıyorsunuz. Her neyse bu iş konusu, iş kurmak mı, projeniz mi, bir ortaklaşa bir iş kurmak mı, yaptığınız neyse bu kariyer alanda tamamlıyorsunuz konuyu. Bu konuyu tamamlıyorsunuz. Ailecek görüşme gerçekleştiriyorsunuz veya iş konusunda iş arkadaşlarınızla, takım arkadaşlarınız, çalışma arkadaşları, hani bir iş kuracaksanız sizinle aynı görüşte olan insanları veya aynı düşünceye veya sizinle aynı işi yapmak isteyen insanları bulup toplayıp onlarla birlikte bir iş kurabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Böyle bir planınız varsa, çünkü sizin bir planınız, projeniz var. Her neyse hikayelerinizde ya da bir işe başlayacaksanız her yerden bilgi alabilirsiniz. Ailenizin desteğiyle, tanıdıklarınızın desteğiyle bir işe girebilirsiniz, bir işe başlayabilirsiniz. Yani size aileniz ya da aile gibi gördüğünüz insanlar çok fayda sağlayacak hayatınızda. Güzel bir el uzatacak, oradan bayağı bir destek sağlayacakları gözüküyor. Büyük bir fırsat var sevgili izleyicilerim. O problemlerinizi çözeceğiniz gözüküyor. Bu ikinci 6. ay diliminde, yani Temmuz, Ağustos gibi, Eylül gibi böyle bir konuyu tamamlıyorsunuz artık. Bir konuyu, hem de ailecek mutlu olduğunuz, hep beraber rahatlayacağınız, maddi durumunuzu da rahatlatacağınız bir durumu bitiriyor gözüküyorsunuz. Ve bir karar alıyorsunuz tekrardan. Tekrardan o aldığınız kararda yeniden bir şeylere başlama isteği duyuyor.
Zaten sizin sezgilerinizle hareket ettiğiniz bir durum olacak sevgili izleyicilerim. Bile isteye, çok istediğiniz, yani çok istediğiniz bir şeye büyücüyle aniden bir şey oluşturacaksınız. Bu da 2024'ün sonlarına doğru gidiyor. Sonlarına doğru gözüküyor yapacağınız şey. Belki Kasım ayı, belki Ekim ayı gibi sevgili izleyicilerim. İnatla yapmak istediğiniz bir şeyin oluşturulmasını sağlıyorsunuz. Kendi hayatınıza alıyorsunuz. Bir iş kurmak mı, bir proje mi, bir şey mi? Yani yaptığınız etkinlik her neyse öyle güzel başlıyorsunuz ki ama aniden. Bu zamana kadar yapmak istemişsiniz ama aniden başlayacak Ekim gibi. Ve daha sonra da o mücadele verdiğiniz şeyi kazanacağınız gözüküyor. Zaten çok çok çabalamışsınız bunu. Yavaş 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 bir şeylere hazırlamışsınız. Hani ne olur? Bir kendinize bir iş yeri açacaksınızdır. Onların sertifikalarını, eğitimini, okulunu okumuş olabilirsiniz. Bu zamana kadar yapacağınız her şeyi yapmış olabilirsiniz. Ve Ekim gibi artık ben hazırım diye bir konuşma gerçekleştiriyorsunuz birileriyle. Daha sonra aniden gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Belki de birileri size para yardımı yapabilecek, yardım yapacaktır. Belki aileniz yani size para desteği, maddi manevi desteğini sağladığını görünce siz hadi bismillah diye başlayacağınız gözüküyor. Her neye başlayacaksanız iş konusunda sevgili izleyicilerim. Evet, iş konusunda da böyleydi 2024 yılınızın genel açılımı. Umarım çok güzel bir işleriniz olur diyorum. Çok güzel bir şeyler oluşturacağınız ama zaten maddi manevi durumda çok rahatlayacağınız şanslı bir dönemdesiniz sevgili izleyicilerim. Bir de sağlığınıza bakalım. Bir şeylere endişeleniyorsunuz aslında ama o endişeleriniz bittiği zaman sanki adım attığınız her şeyi çok güzel bir şekilde başaracağınız gözüküyor. Evet, şimdi orayı bırakalım ve sağlığımıza bakalım. Sağlığımız nasıl gidecek? Bir öngörüde bulunsun bize kartlarımız. Hangi kart gelmiş ama sonradan bakmak istiyorum. Sürpriz olsun. <laughs> Kartlar benim karıştırmamı beklemeden kendilerini atıyorlar. Bir tane misin? Bir tane, evet. Hadi almaya başlayalım sizlere o zaman.
Şu fırlayan kartlar hangisiymiş merak ettim. Evet, bu kartlarda da aynısı çıktı. Değnek onlusu ve Azize kartı çıktı. Mahkeme, Aşıklar, Kupa dokuzlusu, kupa ikilisi, İmparatoriçe, Değnek şövalyesi, kılıç dokuzlusu ve kılıç üçlüsü. Evet sevgili boğa burçları, sanki sağlık konusunda bir bel ağrınız olabilir, boyun ağrınız olabilir. Bir yudum su alacağım. <coughs> Affedersiniz, çok konuşunca boğazım böyle kuruyor. Evet, bir bel ağrınız, boyun ağrınız, bacak ağrınız, kas ağrınız olabilir. Aşırı yoğunluktan sanırım çok yoğun çalışıyorsunuz. Bu yoğun çalışmada sizde biraz kas ağrıları yapabilir. Bunu da zaten siz biliyorsunuz. Bir muayeneye gitmeyi düşünüyorsunuz zaten bu ağrılar için. Belki de geçmeyen bir ağrınız varsa muayeneye gideceğinizi, kontrole gideceğinizi gözüküyor. Ve yeniden eski sağlığınıza kavuşacağınız gözüküyor. Yalnız hani erkenden demek ki kontrole gidiyorsunuz ki güzel bir gelişme sonucu olacak. Güzel bir mutlu olacağınız haberler alacağınız gözüküyor. Bir rahatlayacaksınız daha sonra. Ve sizde sanki bir şeylere tekrardan bir uykusuz gece geçirdiğiniz bir durumlar var sevgili izleyicilerim. Acaba aşktan yana mı çok fazla canınız yanıyor? Uykusuz kalıyorsunuz. Kalbiniz acıyor. Yani böyle bir rahatsızlığın olabilir. Rahatsızlığınız da sevgiden dolayı, aşktan dolayı. Belki platonik bir aşkınız vardır. Belki de aşktan yana bir şansınız yok gibisinden düşünüp de hani Yeniden oluşturmak istediğiniz bir aşk benziyor. Hani sağlıkla ilgili ne alaka diyebilirsiniz ama kalbinizi o kadar meşgul ediyor ki sizi, canınız yanıyor. Belki bu da sizi bir kalp rahatsızlığına itebilir. Dikkat edin sevgili izleyicilerim. Bir kontrole gidebilirsiniz. Kalp doktoruna gidebilirsiniz. Gece uykusuz kalmanızdan dolayı rahatsızlık gözüküyor. Büyütmeden daha fazla, çünkü imparatoriçe bir şeyleri büyütmek demektir. Yani büyütebilir bazı şeyleri. En kısa zamanda harekete geçip bir uykusuz kaldığınız geceleriniz varsa bir kontrol edin diyor kartlarımız. Ya aşk acısı ya başkalarının, yani sevdiğiniz insanlarla alma verme dengesini kuruduysanız bu sizi huzursuz ediyor olabilir. Bunların bir kontrolünü yapın derim sevgili izleyicilerim. Ama erken teşhis her zaman, hani teşhis her zaman hayat kurtarır biliyorsunuz. Hani çok öyle hayati bir tehlike yok gibi gözüküyor ama yine de kalp biraz önemli. Kalp çıktı size de. Bunu kalbinize dikkat ederseniz, insan ister istemez üzülüyor tabii ki. Biraz ona dikkat ederseniz çok iyi olur sevgili izleyicilerim. Evet, böyle gözüküyordu. Kısacık anlatmak istedim video çok uzun sürmesin diye. Evet, yine aylık ve haftalık burç yorumlarına bakacağız. Biliyorsunuz zaten sevgili izleyicilerim. Bu yıllık burç yorumunuzu bu kadar hem kısa tutmak istedim hem de hem sağlığa hem işe hem de genel açılımımıza ayrı ayrı bakmak istedim. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Evet sevgili izleyicilerim, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım istediğinizden, dilediğinizden daha güzel bir 2024 yılı geçer diyorum. Ve o güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın sevgili boğa burçları.